Değerli dostlar merhabalar. Küresel bazda e, önce enflasyon sonra da durgunlukla ekonomilerin çökertilmesine yönük, dönük bir e, proje ekonomik kriz e, adım adım e, sahneleniyor. E, ilk önce Covid'den kaynaklanan tedarik zincirindeki e, dağılmaları e, konuşmuştuk. Tam böyle Covid'in biraz etkisinin azalmaya başladığı bir dönemde Ukrayna-Rusya Savaşı e, devreye girdi. E, şu anda da yaşanan e, uzmanların e, kaynak milliyetçiliği dediği, herkesin sahip olduğu kaynağı e, ihraç etmemek, kendisine saklamak e, şeklindeki bir e, sürece girildi ki bu ister istemez dünya ticaretini baltalayacaktır. Şimdi Ukrayna-Rusya Savaşı'na baktığımızda bu iki ülke e, özellikle tahıl ve diğer e, tarım ürünleri bakımından e, dünyaya önemli ölçüde tedarik sunan e, ülkeler. Buğday ve türevlerinin ihracatı bakımından bu ülkeler son derece e, bonkörlerdi. E, savaşın başlamasıyla birlikte özellikle enerji fiyatlarındaki, çeşitli gıda maddelerinin fiyatlarındaki astronomik yükselmelere e, şahit olduk. Peşinden ne geldi? E, serseri mayınların denizlerde e, dolaştığını e, görüyoruz. Bunların aslında her biri e, küresel vesayet sisteminin bir e, hamlesidir. Yani illaki e, serseri mayınları onlar göndermiştir demiyorum. Bir savaş başlarsa e, bombalar da e, dünyaya yayılır. İkincisi, baktığımızda bu bölgede daha bir önceki yayınımızda ayrıntılı incelemiştik. Çin'le Avrupa arasındaki e, nakliyeyi sağlayan İpek Yolu'na alternatif bir bölge vardı. Oradaki deniz yolları, demir yolları, karayolları, e, hava yolları da dahil, Ukrayna'nın üstüne baktığınızda tek bir uçak geçmediğini görüyorsunuz, görüyoruz. E, bozulmuş e, durumda. E, şimdi tabii ister istemez bu ülkeler e, isteseler bile yani çeşitli ham maddeleri veya gıda maddelerini ihraç edemeyecekler. Çin e, ham maddeye e, karşı müptelası var, bağımlılığı var ve gelecekteki ihtiyacını karşılamak bakımından hem kendi tüketimini hem de e, önemli ölçüde e, ham madde olarak kullanıp dünyaya ürün üretiyor. E, bunları stoklamaya başladı. Geçtiğimiz günlerde dikkatinizden kaçmamıştır. Türkiye ister istemez et ihracatına e, kısıtlama getirdi. Pek çok ülke kendi elindeki ham maddeyi başkasına satmak konusunda e, isteksiz. E, Ve kaynak e, kıskançlığı, kaynak milliyetçiliği yapıyor. Bunun dünya ticaretine etkisini e, göreceğiz. Özellikle de ilk önce e, Avrupa Birliği alanından başlamak üzere. Şimdi biraz geriye gidersek bunun ipuçlarını ben çok yıllar öncesinde görmüştüm. Hatırlarsanız e, okyanuslarda Somalili korsanlar adeta kavaktan yaptıkları teknelerle koca koca ülkelerin gemilerine baskınlar yapıyorlar. Gemiyi ele geçiriyorlar ve ortada hiç kimse yok nedense. Hatta o dönem bir A B D'li yetkili demişti ki ne yapacaklar bunlar şimdi, e, dokuz yüz on biri mi yüz elli beşi mi arayacaklar demişti. Oradan başlayan bir e, mesaj vardı. Yani sür, sürmeyen bir veya değiştirilmesi gereken bir e, küresel e, ekonomi, siyaset e, dahil, uluslararası ilişkiler dahil bir e, sistem. E, ya o, ben onu işaret fişeği olarak e, görmüştüm. Şimdi geldiğimiz noktada özellikle Avrupa Birliği açısından baktığımızda hem üretim açısından hem tüketim açısından enerjiye muhtaç ve enerjinin geçtiği yollar, e, malların dünya ticaretinin geçtiği yollarda e, Fransa'yı ayır, ayırırsak tek gemisi bile e, yok. Dolayısıyla burada ilk önce Avrupa Birliği'nde ciddi anlamda bir ekonomik durgunluğun başlayacağını görürüz. Sonrasında tüm küresel ticarete yayılacaktır. Yani şeyle başlayan, Covid'le başlayan, Ukrayna-Rusya savaşıyla devam eden e, süreçte dünya ticaretindeki bu kısıtlamalar e, nedeniyle e, ciddi anlamda bir önce enflasyon olarak bunu tabii e, piyasa görecek ama hemen onun peşinden e, durgunluğun geldiğini e, göreceğiz. Ülkemiz açısından e, bu durum hani bir zamanlar e, kendi kendine yeten yedi ülkeden e, biriydik, özellikle tarım ve gıda alanında. E, buna başka alanları da ekleyebiliriz. Şimdi ister istemez biz bunları tekrar üretmeye başlayacağız. Çünkü dışarıda e, bunları satacak, satılsa bile dünya ticareti belli bir ölçekte yürüdüğü için e, birbiriyle de girift. Yani örneğin e, ham madde bir tarafta e, var. Çin bunu alıyor, e, mamul haline getiriyor ve tekrar dünyaya e, satıyor. Dolayısıyla bu ölçekteki dünya ticaretini e, taşıyacak, e, lojistik imkanları sunacak bir taşımacılık sektörü kalmayabilir dünya ticareti anlamında. Yani başkası satmak istese bile e, alınamayacak. Biri birine satacak, o ürün üretecek ki ondan sonra o ürünün arzı, ara mal anlamında arzı söz konusu olsun. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte maalesef proje bir e, küresel ekonomik e, kriz e, görüyorum. E, buna göre de Türkiye'nin tedbir alması e, gerekir diye düşünüyorum. Son dönemde gördüğünüz gibi e, yani şeydeki dünya ticaretindeki e, taşınma yolları açısından baktığımızda bazı yolların e, güvenlik sıkıntısı yaşaması sonrasında Türkiye tekrar e, e, Yani e, arzulanan bir rota haline e, gelmiş durumda. Bunların da e, kendi içerisinde rastlantı olmadığını e, düşünüyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde Türkiye içerideki üretim sorununu çözerse e, daha farklı bir Türkiye göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi baktığımızda mesela yani Suudi Arabistan'daki petrol rafinerisine yapılan saldırılar, yani sekiz on yıl öncesinde Aramco'nun ismini e, salavat getirmeden kimse anamazdı. Şimdi bu ikinci, üçüncü saldırı oluyor. Buradan iki tane ders çıkarmamız gerekiyor. Bir, e, Çin'i besleyen e, ham petrolün kaynağı durumunda son dönemde e, Suudi Arabistan. E, dolayısıyla bunun enge, buna engel olunursa hem başka başka hesaplar açısından bir hanesine artı yazmış olacak küresel vesayet, hem de dünya ticaretini e, engellemiş olacak. Öbür taraftan da karbona dayalı, özellikle petrole dayalı ekonomik sistemin artık e, iflas ettiğini e, havai fişeklerle, o dronların hepsini öyle havai fişek olarak görürsek, drone da değildir o, e, kendini yok eden, iz bırakmayan füzelerdir. E, bir drone'un Yemen'den kalkıp da gelip te, e, tespit edilmeden Suudi Arabistan'da rafineri vurması mümkün değil. Üst düzey teknolojilerle yapılmıştır. Buradan şunu görüyoruz, artık e, küresel elit elindeki çeşitli imkanlarla e, klasik dünya ticaretine dayalı e, sistemi bozmaya and içmiş. Muhtemelen iki bin yirmi iki sonuna e, doğru bunun diğer piyasalara da etkilerini görürüz diye düşünüyorum. E, bunların senaryosunu ben yazmıyorum. Ben bunları analiz ediyorum. Bunları tekrar ettim diye kimse bana e, kızmasın. E, maalesef menü böyle bir şey. Biz sadece üç ay, beş ay, belki altı ay erkenden e, olguları e, analiz edip sizlere sunmaya e, çalışıyoruz. E, vakit ayırıp e, izleyenlere teşekkür ediyorum.